Yeni yılın ilk günlerinde neredeyse konuştuğumuz tek şey poşetlerdi. 3 aydır market alışverişlerinde poşetin tanesine 25 kuruş ödüyoruz. Şimdi yeni bir uygulama daha devreye girdi. İnternet üzerinden yapılan alışverişlerde de poşetler paralı oldu.
Hiç almam daha iyi. Değil mi ama giderim yerinden alırım. Ne yapayım, ne yapayım? 25 kuruş 25 kuruştur.
Keşke olmasaydı.
Ama oldu. Artık internet alışverişlerinde de poşet ücretli.
Bence alınmasa daha iyi olur çünkü zaten hani veriyoruz parasını. Yani gerek yok bence.
Dünyaya bir katkımız olacaksa ödeyeceğiz yani, yapacak bir şeyimiz yok.
Uzaktan yapılan mektup, katalog, telefon, faks, radyo, televizyon, elektronik posta mesajı, kısa mesaj, internet gibi her türlü araç veya ortamı kullanarak yapılan satışlarda poşet ücreti kesilecek.
İnternet üzerinden uygun olarak alışveriş yapıyoruz. Dışarıda alışveriş yaparken de veriyoruz zaten bu ücreti.
Örneğin internet üzerinden bir alışveriş yaptınız ve satıcı size plastik poşet seçeneğinin yanı sıra alternatif bir seçenek daha sunmak zorunda. Eğer o seçenek işinize gelmiyorsa alacağınız ürüne 25 kuruş vermek zorundasınız. Kişiden kişiye gönderim ticari amaçlı olmayan kargolarsa bu kapsamda değerlendirilmeyecek.
Poşete para olması iyi bir yandan da çünkü çok biz etrafı kirletiyoruz, yani çok atık var. Ama işte sürekli sürekli olunca insanın tabii canını sıkıyor.
Diğer taraftan ekmek, peynir, zeytin, hayvansal gıdalarla sebzeler için poşet ücretsiz. Alışveriş yapmak için markete geldiniz. Peynir, zeytin, salam, sucuk aldınız. Daha sonra da manav reyonuna geçtiniz. Domates, salatalık, portakal, elma aldınız. İşte o ürünlerin koyulduğu poşet ücretsiz. Ancak kasaya geldiniz, market poşetine para ödüyorsunuz.
Her şey %300-400 zamlandı. O yüzden poşete takılmıyorum.
Gereksiz buldum yani. Poşete 25 kuruş bir de internetten vermeyi.
Ayrıca kuru temizleme, kargo ve free shop poşetleriyle 15 mikron kalınlığının altındaki ilaç poşetleri de ücretsiz. 15 mikron kalınlığının altındaki ücretsiz poşet işte bu.